Evet, yirmi dakika sona erdi.
Mutfakla ilgili faydalı videoların devamı için videoları beğenerek, abone olarak ve bildirim zilini aktif ederek bize destek olabilirsiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Beko FitFry buhar destekli temizleme özelliğini çalıştırdım. Hemen size onu da göstermek istedim. Buradaki su haznesine yaklaşık iki yüz mililitre su dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra yine itiyoruz ve bu modu alıyoruz. Bakın, buhar destekli modu alıyoruz. yüz dereceye getiriyoruz ve bunu da yirmi dakikaya ayarladım ben. yirmi dakika boyunca içerisindeki bu buharı zaten görüyorsunuz. Sonradan geldi aklıma çekmek. Yine de sizi bilgilendireyim istedim. Gördüğünüz gibi temizlik işlemi başladı. on dakikadır buhar destekli özelliğiyle şu an içerisinde bulunan yağları çözmeye başladı. Tabii ne yapmamız gerekiyor? Önce aksesuarları içinden çıkarmamız gerekiyor. Bu FitFry teli, tepsileri ve şu kenarındaki aslında ızgarayı da çıkar, e, çıkarmamızı öneriyor. Ancak ben çıkarmadım, öyle kalsın dedim. E, bunu ayda bir, belki de on beş günde bir yapmakta fayda var. Eğer çok kullanıyorsanız on beş günde bir e, temizleyebilirsiniz. E, dediğim gibi çok basit. Bunun pek bir şey yok. Suyu doldur, işte bu moda getir ve yüz dereceye ayarla. E ondan sonra yirmi dakika sonra bakalım nasıl yağları çözmüş Beko FitFry ankastre fırınımız. Gördüğünüz gibi buhar, acayip bir şekilde buhar, her taraf damlacık. Şurayı ben merak ediyordum. Şimdi bunu kapattım. Yani şurada biraz şey vardı. Yani böyle yağ gibi. Onu çözmemiş ama. Yani ben ondan daha iyi performans beklerdim ama diğer taraflardaki her şeyi çıkarmış gibi gözüküyor. Ee, ama bakalım şimdi silelim bir. Şöyle bir parça bulaşık deterjanı kullanacağım. Bakalım bunu sökebilecek mi? Elinize de mutlaka eldiven giyin çünkü üstten buhar damlayabiliyor. Yani bu inatçı lekeyi biraz zor çıkarır. Gördüğünüz gibi aslında çıkartıyor ama tabii e, bayağı silmek gerekecek gibi gözüküyor. Bir de bulaşık süngeriyle deneyelim.
Siz siz olun, <laughs> bu dereceye gelene kadar fırınınızı e, temizleyin arkadaşlar. Ben bir kere bunda ne yaptım? Kanat yaptım herhalde. Kanattan sonra böyle kaldı. Aslında sildim ama detaylı bir temizlik yapamamıştım. Bakalım fırçayla deneyelim. Bunun da çizmesinden korkuyorum. Çizilse sorun değil de zaten tabanı. Evet, içerisini duruladım ama şu kirler kaldı. Artık bunları daha e, geniş bir zamanda temizleme şansı bulacağım sanırım. Beko'nun bu buhar destekli temizleme modunda temizliği yaptım. Ancak bu inatçı kirleri çıkarmada etkisiz kaldı. E, diğer e, küçük lekeleri geçirdi. İyi bir temizlik yaptı. Sonuçta buhar her tarafa e, işledi ve oradan aşağı aktı. Şuradaki havuzda toplandı. Ve burayı da e, güzelce sildim şimdi. Kapağı falan da tertemiz oldu. Ama şu inatçı lekeler geçmedi. E, bunun için e, öneriniz varsa arkadaşlar, siz nasıl bir temizlik yapıyorsunuz, ne kullanıyorsunuz, bana önerebilirseniz sevinirim. Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.